Merhaba değerli arkadaşlarım. Muğla'dan sevgiler. Muğla'dan vazgeçemiyorum çünkü arkadaşımın evindeyim. Ve güzel kızımla birlikte elime doğdu. <laughs> Beni göndermek istemiyorlar. İnşallah üst katlarındaki boş evi satın almayı nasip eder Allah.
Amin inşallah.
Ne düşünüyorsun Ece Hanım?
<laughs> Ben e, ilk Gülnaz teyze geldiği zaman zaten benim ayağımda kırık vardı ve sonrasında biz enerji çalışmaları vesaire yaparak e, bu kırığım düzeldi.
Neler değişti hayatınızda?
İlk başta değneklerle yürürken artık şu an değneksiz yürüyebiliyorum.
Kampa bile de- değneklerle gittik. Bayağı güzel bir kamp hayatımız oldu.
Aynen öyle, evet. Ayağımda alçım vardı ve bandajım oldu sonrasında. E, güzel bir süreç geçirdik biz. E, buraya geldiği için çok mutluyuz. Umarım buradan da ev sahibi olur kendisi.
<laughs> Oldu oldu diyelim.
<laughs> O şekilde, aynen öyle.
İyi ki hayatımdasınız.
İyi ki varsın.
Hepinizi çok seviyorum.
<laughs>
Kızımdan öte. Allah kız vermedi ama kızım gibi arkadaşlarımın kızları oldu, dostlarımın. Ve sizler hepinizin, hepiniz benim kızımsınız. Hangi yaştaysak ailenizin bir bireyim. Her şey bizimle mümkün diyoruz değil mi Ece?
Evet, aynen öyle diyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz. Muğla'dan sevgilerimizi sunuyoruz.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.